Selamlar arkadaşlar. Dereceli maçtayız. Main hesaptayım bu sefer. Yeni amblemlerle oynayacağım. Bu hesapta ilk maçım. Zaten sizlere söylemiştim sezonun başında. Bu hesabı daha sonradan kasacağım diye. Normalde bu hesabı kasmaya iki gün sonra başlayacağım da. Şimdiden şöyle bir gireyim dedim. Elimde çünkü video konusu kalmadı. Sizlere şu yeni amblem hakkında birkaç bilgi vereyim dedim. Ben şu an Clint'e bu amblemden giriyorum. Diğer amblemlerin hepsini denemedim. Bekleme süresini falan denedim açıkçası. Zırh delmeyi, işte bu Titan katili falan var orada böyle. Tank katili falan. Onu falan denedim. Onlar da bayağı etkili arkadaşlar. Bu bununla özellikle rakibi dürttüğümüzde kafasına meteor indiriliyor. Özellikle bunu göstereceğim. Dün de gerçi Clint videosu atmıştım ama öfkeden dolayı birazcık bizi dövdü ama ben bunu cezasını ona vereceğim arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Birazcık video girişinde olduğum için yaşandı bu. Şimdi bu arkadaşa bir tane Q vurursam böyle yavaştan oyuna artık odaklanalım. Bu şekilde bu şekilde bunu dürteceğiz. Tamamdır. Bak direkt takası yakaladık baba. O kadar geri olmamıza rağmen. Şimdi mevzu şu: on iki saniyede bir adamı her yetenek tutturduğumda kafasında meteor inecek arkadaşlar. Yani her dürttüğümde ben avantaja geçeceğim. Tabii ben videoda birazcık dalgınlığıma denk geldi. Çok fokus olamadığımdan dolayı takasları bir tık kaybettim. Bakalım. Tamam, o eleman da base'e gitmiş. Güzel ya. Kaybetmemişiz. İkimiz de karşılıklı base'e gitmişiz. İyi oldu bu. Ben de avantajlıyım Clint, şeye karşı, Van Van'a karşı Clint'le. Van Van'ın da farmını bölüyor. Şu an daha çok avantajlıyım. Cecilion'u görmüyorum. O yüzden pek üzerine gitmeyeceğim. Çat. Gördün mü baba? Çeyrek canı gitti. Zaten Clint önceden de böyle çok hasar veriyordu ama ya bu birazcık daha böyle iyi olmuş açıkçası. Bu kardeşimizi yavaştan kesmemizin vakti geldi. Maalesef ultin yok senin. Seni rahat bir şekilde kesebilirim yani. Dümdüz spamlayarak yetenekleri. Çok agresif oynuyor arkadaş ya. Şimdi bu hesabın ligi Epic iki arkadaşlar. E, fakat şu an Ebu ile beraber girdim. Ona da bir tane hesap bulduk. E, beta hesabı. Onun iki hesabı da beta'da değildi. Beta hesabı bulduk. Şu an bana eşlik ediyor kendisi. Jungle oynuyor. Bak orman.
Neredesin? Arkada mısın baba sen? İki gün sonra bu hesabı kasacağım arkadaşlar. Ama şu an yani efsane efsane hiç fark etmiyor baba. Çoğu kişi lig atlayamamış. Hala yani o kadar zaman geçmesine rağmen çoğu kişi lig atlayamamış. Hasarı görüyor musunuz mu? Öldü adam bu arada. Adam yamuldu ya. Ya şu Clint oynarken var ya, Van Van'lara şunu yapmayı harbi çok seviyorum ya. Baksana şöyle vuruyorum direkt yamuluyor. Ve kendime de görüş veriyorum. Sürekli buraya girmemin sebebi adama işte ben yokum şeyi vermek değil, yanlış anlamayın. Bana mı geliyor? Arkadaşlar şey bana geliyor. Erit bana geliyor. Çıkacağım buradan geri. Gördüm onun bana geldiğini. Gel gel, Q kullandı. Gel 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 gel. Direkt yamuldu ya. Çok iyisin. Ya öldüm ya. Harith'in sürekli kayma olayını bir tık unuttum. Fazla abarttım orada açıkçası. <clears throat> Ölür herhalde. Oy sonra bak. Çat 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 zing zing zing. Van Van'lar genelde hep böyle olmuyor mu arkadaşlar ya? Van Van gerçekten güçlü bir hero. Böyle ultiyi açıp çok kolay bir şekilde açıyorsun. İşte öfkeyi basıyorsun, direkt yamultuyor fakat bundan dolayı insanlar özgüvene geliyor, şey oluyor böyle. Yalpalıyor. Şey muhabbeti gibi bir tane atasözü vardı yani, hızlı giden atın boku seyrek düşer muhabbeti var ya. Genelde Van Van oyuncuların başına gerçekten bu çok geliyor. O daha gelmez buraya ya.
Normalde burayı dondururdum da dondurmak istemiyorum ya. Biraz gezmek istiyorum açıkçası. Adamın var ya, ortadan ikiye böldük resmen.
俺の弾の威力を知りたいかい？
Geliyorum. Cecilion da geldi. Bak bak damage'e bak. Tek Q'ya vurduğum hasara bak. Baba mükemmel bir şey ya. Ben bu amblemi gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Yat bakayım aşağı. Bu middeki olayın intikamıydı kardeşim benim. <clears throat> Baba bir turtle alın da şu buff'ın bir tadına bakalım biz. Ben de şöyle bir yavaştan yukarıya gideyim.
悪は正義に勝てない。これは真理だ。
Umarım bu maç uzun sürer ya. Çünkü uzun sürmezse ikinci maçı atamayacağım arkadaşlar. Şu an bayramın üçüncü günü. Benim dördüncü günde işim var. Sizler bu videoyu dördüncü gün izliyor olacaksınız. Pek müsait değilim açıkçası bayram e, nedeniyle. Biliyorsunuz normalde erken biten maçlarda ikinci maça da geçiyorum. Bu arada hesabı iyi ki kasmamışım biliyor musunuz? Millet hep altı yüz puanda kalmış. Millete maç bulmamış. Cana bak. Bir canı var. Kesersin onu ya, sen al kili.
悪事を働く奴には必ず罰が当たる。
yedi bin gold'um var arkadaşlar. <clears throat> Minyonları böyle saniyesinde tek atmamın sebebi de bu. Maç sonunda hazırlamış olduğum amblemleri size de göstereceğim. Bilginiz olsun. Orayı unutmazsanız.
Cecilion iki item olmuş mu? Yok daha. Tek item da.
縛る。一気呵成。悪事を働く奴。
Alo, siz ne yaptınız lan? Psikopatlara bak.
Legendary.
<clears throat>
Double kill.
Ya flash'ımı orada atardım da dedim herhalde geri çıkar falan da. Adamda hiç R yok ya, dümdüz koşuyor üzerine. Vanman'ın Hilda versiyonu. <laughs> Adamda harbiden R yok ya. Bizim Ebu'ya bak on beş kill almış. Hadi bakayım.
慌てるな。助けに来たぜ。
Unstoppable. Shut down. You have slain an enemy. Double kill. An enemy has been slain.
悪を成敗。
Launch attack. Initiate retreat.
悪党め、お前ら全員を法の裁きにかけてやる。茨の道。
Franco'ya dikkat.
それこそ男だ。
Oy çok iyi tuttu, çok iyi tuttu. Ulti, ulti açmasın şey.
Initiate retreat.
Abi ona son vuruşu atamadım. Cecilion'dan üç bin damage yedim ya.
Retreat.
Cecilion gerçekten çok vurdu. İkinci item'ını tamamlamış. Oo, üçüncü item'ı bile tamamlamış. Aa, şimdi burada durumlar ne vaziyette?
Slain. Request backup.
<laughs> Hilda'nın beyni yandı. Oy penta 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 penta.
Triple kill. Enemy has been slain. Wiped out.
悪を成敗。ここは俺の縄張りだ。
Unstoppable.
ルールを守ってもらうぜ。
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Baba adamı vurduk. Adam base'e geri girdi ya.
Killing spree. You have slain an enemy. Double kill. Launch attack.
Derken maç bitti ya. <clears throat> Çok şey bir maç oldu. Çok böyle R N G gelişti her şey.
Victory.
Hurra, rakip böyle üzerimize koşuyor falan. Gerçi bunlar da böyle çok üzerinde durmayayım bu tarz konuların. Ligi görüyorsunuz. Ama ben hariç herkes efsaneydi bu maçta. Haberiniz olsun. Kardeşim benim, hakkını vermişsin ha. Harbiden helal olsun. Yargı makinesi. Hasarda da zaten gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bugünlük ikinci maça geçemeyeceğim. Yani dediğim gibi bayram vesilesiyle hani düzeni bozmamak adına böyle bir maç atıyorum. Hem de girmişken sizlere şöyle bir amblemi de göstermek istedim. Bugünün konusu da buydu. Şimdi e, Clint'e ayarlamış olduğum üç tane amblem var. Birincisi arkadaşlar bu şekilde. Böyle gördüğünüz üzere. İkincisi bu şekilde. Üçüncüsü ise şu anda tam böyle netleştirmedim bunu. Hani siz de bir denerseniz yani kendiniz bilirsiniz ama şu bir ile iki iyi. Üçüncüyü de şöyle tryhard maçlarda maçın böyle uzayıp full build olup on beş level olacağım maçlarda deneyeceğim bir build bu. Buradan böyle bakarak şey yapabilirsiniz. Sizler de deneyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.